dokuz yüz yetmiş dokuzuncu kez Galatasaray Meydanı'ndaki bariyerlerin önündeyiz. Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen ne yazık ki Galatasaray Meydanı üzerindeki kısıtlamalar biçim değiştirerek devam ediyor. Yılbaşı aile ve arkadaşlar arasında bir araya gelme, kutlama ve hediyeleşme ile alınan bir zaman dilimidir. Yeni bir yıla girerken geçen yılın muhasebesini yapmak, gelecek yıla dair güzel temennileri paylaşmak adettendir. Biz bir, bu yıl başında geçen yılın muhasebesini kayıplarımızı bulmak için neler yaptık sorusuyla yapacağız. Gelecek yıl için en güzel dileğimiz ise saat tam on ikide gökyüzüne bakarak kayıplarımıza ileteceğiz, sizi bulacağız. iki bin yirmi üç yılı bizim için engellemeler, gözaltılar ve yargılanmalar, yargılanmalarla dolu bir yıl oldu. Anayasanın hukukun yok hükmünde olduğu gerçeğini defalarca tecrübe ettik. İktidar gözaltında kaybedilen insanlarımızın akıbetlerinin açığa çıkarılması, suçun fail ve sorumluların cezalandırılması görevini yerine getirmedi. İnkar ve cezasızlıkla ısrar etti. Kısacası hukukun üstünlüğünün erozyona uğradığı, yargının intikamcı siyasi niyetlere araç edildiği ve hukuk sisteminde ağır tahribatın meydana geldiği bir yılı geride bırakıyoruz. Biliyoruz ki hukukun üstünlüğü demokrasilerin temelidir. Hukuka olan güven, vatandaşların haklarını koruma ve adaletin sağlanması açısından vazgeçilmezdir. Bu nedenle yeni yılda hukukun üstünlüğünün tesisi ve insan hakları ihlallerini durdurmak için sorumluluk almayı sürdüreceğiz. Kamu otoritelerinden hak ve özgürlüklerimize saygı göstermelerini talep etmeye devam edeceğiz. Yeni yılda kayıplarımızdan vazgeçmeme kararlılığımızı, onlara ulaşma umudumuzu büyüteceğiz. İyiliğe, umuda, hakikate ve adalete dair duyulması, bilinmesi gerekenleri anlatmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Savaşla, ölümle, diğer devletlerin suskunluğunun fail devletleri daha da cesaretlendirdiği insanlık suçlarıyla geride bıraktığımız yılın yerine yaşamla, barışla devam edecek yeni yıllar temennimizi kamuoyu ile paylaşıyoruz. iki bin yirmi dördün umudu, direnci, dayanışmayı büyüttüğümüz bir yıl olmasını diliyoruz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Sizi bulacağız. Kayıplarımız için adalet.
Adalet için, özgürlük için, kayıplarımız için.
Hakikatlerle yüzleşmek için.
Canilerin yargılanması için.